tüm stadı sarı ve de kırmızı Ortada belli zaten şampiyonluk sayısı Beşiktaş Beşik'ten mezara yenilgi yenilgi izlemeye geldi bütün seyirci. Aslanlar sağda, milyonlarca ayakta. Cim bomkalata geldi şimdi statta. Kartal korkma sakın daha yeni başladı. Sekiz tane yedim bütün piyasayı salladın. Aslanlar sağda, milyonlarca ayakta. Aslanlar sağda taraftarın yanında. Aslanlar sağda şimdi kartal avında. Sarı kırmızı Asalet kanımda Aslanlar sağda Milyonlarca ayakta Aslanlar sağda Taraftarın yanında Aslanlar sağda Şimdi kartalovunda Sarı kırmızı asaletim kanımda Siyah beyaz Pençemiz de bara Yıllarca üst üste şampiyonluk gördük Düşmek üzereyken kümeye hepimiz Minik aslan kükredi kartallar terbiyesiz Stadı doldurduk hep hem de kombinesi Siyah beyaz Beşiktaş arkamızda çarşı var Siyah beyaz Beşiktaş ömürlük aşkı var Siyah beyaz Beşiktaş aslana yargı tam Neşanlı bir taraftar bitmeyen sevgi var Siyah beyaz Beşiktaş arkamızda çarşı var, siyah beyaz Beşiktaş Ömürlük aşkı var, siyah beyaz